Bunu izlemedim, yok.
Merhaba chat.
Merhaba. İzledik kanka Duru. Aa! Geri mi geldi lan bu eleman? Ha siktir, kocaman olmuş amına koyayım, sakallara falan bak.
Punto düşündüm.
Oha.
Fiyat? Hayır, fiyat almam. Punto düşündüm.
Gerizekalı, fiyat aralığı söyle bana.
Ha fiyat.
Araba söyleyeceğiz ya.
Oğlum öyle desen eşek. Fiyat. Oğlum sen fiyat diyorsun, fiyat demiyorsun ki.
Hayır, fiyat fiyat.
Nefret ediyorum ya.
Oğlum ben var ya.
Oğlum bura çok Hadi Karaman.
Bu oyunu çözdüm ya.
Parçalandırma girmek çok keyifli ya.
Bir önceki sene geldi.
Yarın sporda ben.
<laughs> Ama kanka iyi yoldasın.
İkinci gün.
Ha, ikinci gün aynen.
İkinci gün, ikinci.
Geliyorum Bayburt. Bayburt geliyor.
Ebo yürüyen maymun açsana. Açayım. Ah.
Abi kim programın adını değiştirelim. Kim daha büyük ucube amına koyayım.
Mert attırdı yüz Türk lirası. OnlyFans açanlara saygıları sonsuz ama müşterilerine niye ezik muamelesi yapılıyor?
Yürü lan Mert.
İlişki bu.
Yürü lan Mert.
Harbiden.
Yürü lan Mert. Senin çıkar yarrağı at. Bir sonrakinde donate olarak fotoğraf at. Yarrağı istiyoruz buraya. Vur.
Allah Allah. Şu an ben heyecanlanıyorum.
Eşinden boşanmamış mıydı la Chips? Yok.
Renkler nasıl? Renkler nasıl? Renkler?
Sen nasıl bir adamsın ya? Arkadaş her gün bize altımıza sıçtırmak zorunda mısın ya?
He.
Zorundayım.
Kimsin? Adresin belli, gelmezsen sen değilsin benim dengem. İstersen çağır gelsin yengin. Sana da
Merdanenin üstüne hafiften böyle bir yapabilirsin. Elini al böyle merdanenin üstüne. O önemli.
Did you used to go to gym and you start again or?
Before. yeah, I went before and then
Oh, okay, okay. Okay, then you have a... How tall are you by the way? Oh shit, anam. Koyacağım şimdi. What the fuck?
Şunu tut, şunu da tut, şunu da tut.
Aynen ya. Ne mi sokayım?
<laughs>
Mikrofon mu düştü?
Burun pipiler çok tatlıymış, bir baktığımda minnacık gibi ama değil gibi de. <laughs> Düşünülen gibi çıkmıyor değil mi hiçbir zaman? <laughs> Olur öyle hayat.
Gençleştim.
Geldi ya. Geldi. Başkan geldi.
Bir düşman kaldı. Hazır. Gizlice bakmak yok. Bu harika oldu.
Oğlum sikeyim.
Sikeyim bak tilki alıyorduk ha.
Orospu çocuğu tilki lan, ben ölüyordum burada amına koyayım kesildim.
Bora korktu çocuk ya, yapma.
Bora mental.
Yeter.
İzlemiştim bunu.
Tribe
Herkes kendi derdine düşer, kalan gidene kul köle.
Tribe girdi, yapma dedim.
Ha, mental oldu.
Ya sen ne yapıyorsun Allah'ın delisi? Ya bu evde niye deli eksik olmuyor?
Abi yanlışlıkla story'de sikimi paylaştım kıza atacağım diye. Bir de bir saate yakın kaldı, ne yapacağım ben? Tekrar bir paylaşım yap. Yanlışlıkla değil bilerek paylaştım. Beğenirseniz sevinirim yalnız. Tek kurtarış yolu bu.
Eray nerede?
Sallıyorsun da sen kimsin? Adresin belli gelmez.
Asolist geldi.
Amına koyayım. Sen üç dakika bekle, gelene bak amına koyayım.
Görmedin mi? Saçımı boyadılar. Ama yakıştı yeni babe.
De.
Sensin lan gay.
Ne oldu lan? Bir şey mi göründü? Yukarı kalkıktı kamera, nasıl göründü amına koyayım? Benimki de mi yukarı kalkıktı acaba?
Yok mu bir gün ferah
Buraya devam.
Artık gitsem diyorum. Artık. Ya gülsem değil gitsem diyordu. Vallahi gitsem diyordu ya. Har abi şarkının adı gitsem diyorum. Gitsem diyorum.
İnandım inandım tamam.
İşte direkt diploma falan veriyorlarmış. Orada araba yapıyorlarmış başta. Drift arabası yapmışlar. Ne yapıyorsun?
Oğlum Ne yapıyorsun?
Yasel daha yavaş.
Bu araba senin mi Yasel?
He. Oğlum bizi Bizi niye motorla gezdirdin bu arabayı?
Dodge Charger lan. Benim arabadan.
Yeni aldım abi.
Ben vuramam. Vursana bir. Çin işkencesi.
Nasıl, iyi mi?
Oradan
Dolu mu değil mi? Oraya da adam yollayabiliriz. O yamaçlara doğru açılırız.
Orası boşsa direkt alın zaten. Bakın da ben o açıyı göremiyorum.
Abi inanılmaz.
Rezlersiniz, rezlersiniz.
Ne yapıyorsun lan gözlüklü pezevenk?
Devam ediyoruz. Oğlum senin kitapçıkta... Aa, Dilara pardon, özür diliyorum ee, Dilara'cığım. Senin kitapçıkta eksik soru mu vardı abicim? Dilara zahmet etmişsin, yirmi tane soru çözmüşsün tatlım. Yani millet otuz beş doğru dört yanlış, yirmi doğru altı ya. Sen senin kitapçığın arka sayfasını basmayı mı unutmuşlar? bir milyonuncu olmuşsun, başarılı. Devam ediyoruz.
Bir canımız var. Oğlum ben malım, buradan düşerim. Kim koydu bunu buraya?
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Hayda.
Hayatımda daha kötü bir oyun. Abi kalksana.
Neyden dolayı paketinizi düşürmek istiyorsunuz?
Osimhen'den dolayı. <laughs> Yok ben Fenerbahçeliyim de öyle bir adamı ligde izlemek istemiyorum. Yani kendime işkence gibi geliyor o yüzden.
A few moments later.
Cayma bedeli bitince tümünü kapatacağım zaten. He? üç yüz üç, biz aylık üç yüz kırk ödüyormuşuz. Şu an üç yüz altmış ödeyeceğiz.
Ya.
Aşkım ne salak mısın, sözümü mü yiyeyim ya?
Ne işe kadar?
Allah Allah.
Ya Osimhen yüzünden yirmi lira kilitlendi ya adama.
Ne yapayım? Osimhen'i ben mi dedim getir diye? Yok başka bir şey vardı, bilmiyorum onun şimdi. Allah Allah. Hem Galatasaray. Senin tuzun kuru tabi. Senin Osimhen'in var. Allah Allah ya. Salak mısın diyor.
Sana helal olsun.
Kocasına salak mısın diyor ya. Ne yapayım abi, sözüm mü yiyeyim?
Sana helal olsun.
Ben sözümde dururum.
Mı chat?
Büyük yemin ettim. Büyük yemin ettim, sözümde de durdum. Ben böyle bir adamım.
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Abi sence en iyi yemek kültürü hangi ülkenin? Türkiye'nin ulan. Türkiye'nin. Türk'üm diye de demiyorum bunu. Ama Türkiye'nin.
Beden sırtımız.
Kendimi Olmayan ve sürekli formasıyla her yere giden erkekler gibi hissettim şu an.
Çağlardan çağlara.
Bırakmıyor hatıralar arıyor. Bu TikTok'tan biliyoruz baba bunu. TikTokçular edit yapıyor buna.
Bir sorsan halimi.
Daha da dibe basma.
Şey açsana bak.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Discord'dan atmış tako. Kimse de.
Kemal nasıl yapamıyorsun oğlum bunu?
<laughs> Oğlum vallahi yapabiliyorum, doğru değil mi? Anan.
Kemal Discord'dan iki tane fotoğraf attım, açsana.
Kanka delireceğim. <laughs> Bozu.
Bu buglanıyor ya.
Az altta kaldı. Altta kaldı biraz. Bu benim hatam değil ki.
Çıkaralım artık.
Bunu lan penseyle
Artık bitti değil mi yani bu? Biz bayağı çıkarıyoruz bunu. Çatalla ağzı altından kaldır bak.
Yok, hiç gerek yok. Biz güveniyoruz. Oldu şu an.
Ben olduğuna inanıyorum ya. <laughs> Bunlar ama belki bunlar <laughs> tetanos kapacağız amına. Bunlar nereye nereye değil. Künefenin ortası amına koyayım. Erkekler yemek yapmasın.
Dolmadaki, yarrak dolmadaki, sarma, sarma.
<laughs> Şefim, iyisin.
Bu ama bir şeyin videosu bence bu. Bence de bir anda yüzümüze bir şey. Sürekli aynı şekilde sakız yiyor. Değil mi?
Ya saygısızlık yapmışsın, doğru mu bu diyorsunuz da ben zaten Stans'a hayatım boyunca saygısız. Hangisinden neyden bahsettiğini bile anlamıyorum ki.
Doğru diyor.
Tamam.
Nasıl ya?
Baba başlat, başlat ben en zor...
Eray.
He.
Çektim, tek atıyor.
What the fuck?
Öldüm.
Gel gel gel. Amına koydumun seni nasıl seni.
Ne diyor? Ne kadar önemli olabilir şu oyun? Valla oyun çok önemli değil. Oyun keyif almak için oynanır ama benim hayatımın büyük bir parçası bu oyun. Çünkü bütün evimin kirasını, bütün ailemin geçimini, yazlığın havuzunun su parasını falan bu oyun ödüyor. O yüzden bayağı önemli bir oyun aslında.
Havuzunun su parası.
Ondan X'te girdi. Yemin ediyorum babam daha az oynardı. Abartıyorsam orospu evladıyım. E? Bu kadar düşük I Q'yu hayatımda görmemiştim.
Evet, ben de ilk geldiğimde haftalık üç yüz dolar kazanıyordum. üç yüz elli pardon. Ananın anı! Korktum lan!
Ahmet'e Ahmet'e şeyi oynatsanıza ya. Şu beş dakikada uzay gemisinden kaçış var ya, puzzle'lı. Ne olur Ahmet'e onu oynatın. Kaç dakikada bitirecek bakalım.
No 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 no.
Ahmet bitirir bu arada. Çabuk bitirir. Bu ne oğlum? Lol.
Ne haber? Sen
Umur'a fan fan attırdı yüz Türk lirası. Abi ilk donatem baska param yoktu K B üzgün surat.
Ne demek başka paran yoktu, geldin yüz lirayla donate mi attın? Bazıları aç kalmayı hak ediyor moruk.
Bu saçla azarda karılar erir. Yemin et. Dur hele bakayım e, eriyecekler mi? De.
De.
Merhaba. E hani eriyorlardı?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dolunay abi hatırladın mı?
Hatırladın mı lan beni?
Nasıl bir maziniz olabilir ama?
Dolunay abi daha yeni sana sikimi açacaktım.
Ha!
Ananı sikerim.
Değiştim ama aç. Vallahi açıyormuş ya. Vallahi Vallahi açıyormuş.
Oğlum o neymiş?
Yamaçlara gelsin fight'a
Çocukla gideceğim kanka.
Abi
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Lan çocuk, lan beni bırak çocuk. Kanka eleman beni bıraktı, inanamıyorum. Adam beni bıraktı kanka, inanamıyorum.
Oğlum bu bu O E değil mi lan?
Ayıp oluyor hocam.
Yani her şey anlamında. Öyle kendini öyle tanımlıyor ya. Koç olarak tanımlıyor. O değil mi?
Hayatınız belki üniversite, kazanacağım bölüm, kazanacağım okul üçgeninde geçtiği için bunun çok önemli olduğunu düşünüyorsunuz. Lakin bu önemli değil arkadaşlar.
Aynı.
Bu gerçekten önemli değil. Çok basit bir örnek verdiğimde anlayacaksınız. Bir psikoloğa gittiğiniz zaman mesela hangi üniversiteden mezunmuş diye kimse bakmaz. Birisi güzel bir oyun geliştirdiğinde hangi üniversitede bunu okumuş diye kimse bakmaz ki muhtemelen onunla ilgili bir şey okumamıştır bile. Hayat tutkudan ve sevdiğin şeyi yapmaktan ibarettir. Bunu yaparsanız Başarılı olursunuz.
doğru diyor.
Bunun garantisini ben size veriyorum.
Doğru, çok doğru
İşte geliyor uzaktan beze sarılmış.